Selam arkadaşlar. Ben Gokhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Japon serverini tanıtacağım. F C Mobile'in Japon serveri. Bayağıdır Japon serverini oynuyorum. Sizinle de biraz paylaşayım dedim. Ee, bizim serverdan farklılığı burada ay, bayağı bak yüz yirmi altı yani yüksek genler var. yüz yetmiş gene kadar da bulabilirsiniz. Hatta yüz yetmiş gene de az yani. iki yüz gene. Aslında bizim gen, bizim şeyden bir farkı yok. Çünkü e, bizimkinde nasıl genler düşse burada da genler yüksek. Yani para yatıranların genleri malum olarak aşırı yüksek oluyor. Burada sürekli hediye veriyor mesela. Bizde böyle hediyeler yok. İşte Totti vermiyor mu burada? Yok, Totti vermiyormuş. Şöyle şuraya bir girelim. Burada var mı bir şey? Varmış. Bunları da alalım. Altta var mı bir şey? Bir de Japon server olduğu için e, teke tek oynamak çok zor. Şunu alalım. Bakalım kim geliyor. Hadi yüksek bir şey geliyor. Tot, tot gelmiyor da. Hollanda. Forvet. Man City. Manchester United. Zirkzee. City United'miş. Zirkzee. E yani idare eder. Şöyle bir kadroya bakalım. Tadic, Ronaldo, Fermin Lopez. Bu kim bunu bilmiyorum. Cruyff, onu da bilmiyorum. Bu Ben Şabani. Gerisini de tanımıyorum. Bu arkadaş e, Milan'da mıydı? Yok. Onu da tanımıyorum. Ama yedek e, şöyle şöyle yedeklere baktığımızda Ronaldinho, Grealish, Bremer, Messi, Zirkzee, Foden, Bayağı bir Haaland. Haaland'ın iki kartı var. Ferland Mendy, Bellingham, Gullit. Bayağı oyuncumuz var. Garrincha var. Ay Garrincha. Fermin Lopez'in yerine onu alabilir miyiz? Neyse, Garrincha'ya bakacağız. Pazar, pazarı böyle. Aynı bizim pazar aslında. Yeni yeni stil pazar, bizim pazar da böyle oldu. Ama burada oyunlar çok pahalı. Fermin Lopez nerede? yirmi bir milyona. Abu. Garrincha iki milyar. Böyle oyuncular, böyle sekiz milyar paramız var. Bakalım sekiz milyara ne değişebiliriz burada? Ee, en düşük kim var? yetmiş iki. Sabit. Bir de Ronaldo'ya şöyle bir derece şunu basabilir miyiz? Maalesef oradan basamadık. Buradan çıkar şunu koy. Tamam. Bakalım. Artık düşme düşme muhabbetini artık bitirdik. Hayır be, gelmedi. Yazık oldu cidden oyunculara. Yazık oldu. Neyse. Pazar muhabbeti var burada. Ee, market muhabbeti. Market muhabbetinde burada bize göre aşırı fazla içerik var. Yani para basma muhabbeti burada çok. Oo, burada böyle bir şey var. Gelecek oyunculara bak. Ronaldo'nun yüz otuz dört gen hali. Bende düşük genleri var. Haydi bakayım. yüz otuz dört gelmez, yüz yirmi altı gelecek büyük ihtimalle. Hollanda. Forvet. İkon. Oo. Robin Van Van Nistelrooy. Abo. Aa, buradan gel, nereden geliyor? O kadar oyuncu var. Oradan o geliyor.
Bakalım başka. Arada böyle hediye oyuncular veriyor. Yani burada para yatırma muhabbeti olmadığı için yani bizim gelişme ihtimalimiz yok. Yani para yatırarak gelişme ihtimalimiz yok. Zaten para yatırsan da bir işe yaramıyor. Şuradan da bir milyardan kim var? bir milyar da buna verelim. Hadi. Arjantin. C F. City. Agüero. Yok. Yok. Bir daha. Polonya. Smolke mi ne? Hani Smolke mi ne? O Polonya, Hollanda. Çıkmadı. Brezilya. Sporvet. Liverpool. Abi bu ne ya? Lan <laughs> kaleye kaleci şeyde. Çok kötü. Zararın zararını yapıyoruz hocam. Belki iyi bir şey çıkar diye. Yeni etkinlik Fransa. L M e, ikon Pres mi? İyi bir şey çıkar dedik de yok ya. Sonuncusunu da açalım. Hollanda. Z D M Brighton kim? İşimize yaramaz hocam. Yani burada para sistemi bizden farklı olduğu için bir de bu burada burada oyuncu veriyorlar. <clears throat> Güzel oyuncular var aslında. Tot yirmi beşe girelim. seksen ediyor burada.
Şöyle bir girelim. Bakalım ne verecek. Haydi bakalım. Aslında F C Mobile'i bildiğiniz için burada yani dil sorunu nasıl çözülür diyorlar. Yani hepsini anlıyorsunuz ya. Belli bir süre oyunu şey yaptıktan sonra çözüyorsunuz zaten muhabbetini. Burada gol atmak bize göre daha zor. Fenomen. Fenomen. Ah, ah. Yani burada verdi aslında e, oyun mantığına baktığınız zaman hepsi bizim oyunla aynı. Verdiği oyunlar yüksek geliyor size ama yani çıkabilecek oyunculara karşı aynı bizim doksan sekizlik oyuncular gibi. Kale. Real Madrid kurtağı var kalesinde. Buradan gidelim hocam. Hay. Oo, fenomeno. Fenomenin Ballon d'Or kartı yüz yirmi yetmiş o civarlarda bir şeydi. Bunu bedava alabiliyorduk. Bedava olmayan yüz otuz gen. otuz dört gen.
Yani Türk, ha, ha Türk oynamışsın ha bunu yani, ama burada Türk oynamanın faydası yani teke tek oynamanın daha mantıklı. Aa, direkt totu verdi kaleci. Direkt totu verdi. Totu vermesi bu arada direkt vermesi de çok şaşırtıcı. Bunları verdi. Az kaldı. Burada popüler oyuncular çok pahalı, aşırı pahalı. Normalde alabileceksin ama burada alamıyorsun. Burada coins kasmak çok zor. Coins dedim de bizim coins'ten de değil. Yani bizim coins'ten olmadığı için çok daha zorlanıyorsun. Hadi bakalım. Bu arada ee, videoları güzel izliyorsunuz. Güzel devam ediyor. Ee, beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Yayını takip edebilirsiniz. Like atmanız öne çıkmamız açısından önemli. Yani burada like'tan kimse para kazanmıyor. Onu öncelikle söyleyeyim. Ay Fermin Lopez. Saçma bir gol oldu he. Ee, nereden bahsediyorsun ama beğeniden. Yani beğeni sadece bizim öne çıkmamızı daha fazla. Ha şöyle bir şey de var tabii ki bazı arkadaşlar diyor tabii beğeni muhabbetinde para kazanıyoruz. Şöyle izlenmelerde. Ama ben şu ana kadar kazanmadım ya, daha yeni başvurdum. O yüzden <laughs> ne kadar kazanılıyor onu da bilmiyorum. Zaten ne kadar kazandığımızı öğrendiğimde sizinle de paylaşırım.
Zaten buradan kazanılacak e, para yani çok az olur. O da grubu üyelerine gider. İzleyen arkadaşlar çekiliş yaparız. Hesap olmayan arkadaşlara hesap almak için böyle az da olsa bir hesap alırız. O şekilde devam ederiz. Açalım hocam. Geçen böyle vermemişti. Niye böyle etti? Onu da verdi. üç bini verdi. Ne o kaldı? bir, iki, üç kaldı. Aa, şimdi başka e, üç türlü cam yükseltme modeli var. İkisini gösterdim size. Üçüncüsünü de göstereyim. Tabii var, gösteriş şeysi varsa, yani elimde o malzemeden varsa örnek şöyle şurada var. Bu yok. Orta sahadan. Bunda da yok. Burada da yok. Evet, burada var. Yetmiş bir can aldı. Şöyle bunu da arttıralım. Bir can da bu alsın. Az da olsa bir becerilerini de arttırıyor. Üçüncü yöntem de bu. İki iki yöntemde başarılı olamamış. Onlar biraz şansa bağlı. Bunda bir şans muhabbeti yok kaleci.
Kalecide de yok. Şöyle oyuncuları da gösterip oradan kaçalım biz. Gördüğünüz gibi burada Okocha var. Ee, Fransız mı? Fransız kimdi ya? Forvet. Allah Allah. Aklıma gelmedi. Cancelo. İşte Hummels. Van Nistelrooy. Hazard. Prime Hazard. Prime Hazard. Iwobi. Bunlar demin çıktılar. Böyle arkadaşlar. Kadrolar böyle. Sorularınız olursa nasıl indireceğinizi öğrenmek isterseniz yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olun arkadaşlar. Bir destek çıkalım. Beğenin videoları. Biraz önermelerimiz artsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.